Demir'i oyuna aldı. Bence bir hata. Yusuf Demir'in oyuna alınması hata. Ben olsam arkadaşlarıma da onu söylemiştim ki Yusuf Demir'le beraber kim vardı? İlkay vardı. Gabriel Sara'yı geriye çekebilirdi. Gabriel Sara'yı 8 yapardı. 6 Torreira. İşte 10 numarada da ilkay Gündoğan oynardı. Hadi onu da geçtim. İlkay'ı da riske atmak istemeyen bir Okan Buruk olabilir. Ona da eyvallah. Tamam. Ona da tamam. Şöyle yapabilirdi. Davinson Sanchez'i 6 oynatıp veya üçlü defansa dönebilirdi. Davinson Sanchez'i 6 oynatıp stopere Arda Ün'ü çekebilirdi, alabilirdi. Yani öyle bir durum söz konusu olabilirdi. Berkan olsaydı zaten Berkan'ı alacaktı. Çok net.
Kazım kardeşimi ayakta alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Helal olsun. Bu kadar süre bulmadan bir oyuncu nasıl düşmüyormuş ve çıkıp çatır çatır futbol oynuyormuş. Diğer arkadaşlara örnek olsun. Uzun zamandır oynamayan oyuncular abi oynayabilir mi? Oynuyor. Lemina sakatlandı oyun içinde. Bir Yusuf değişikliği oldu. Yusuf tekrar oyundan alındı. İlk yarı atılan 28 tane şut var. Kaleye bulanı 2, 18 şut ilk yarı 18 şut. Kaleye bulan 2, ikinci yarı 10 şutun 7 tanesi kaleye buluyor. Demek ki Galatasaray Gençlerbirliği karşısında benim gördüğüm kadarıyla şut antrenmanı yapıyor.
Tabii. Kocaeli'de gol atamadık. Trabzon'a gol atamadık. Bu dakikalarda yine atak yapıyoruz, vuruyoruz, direkten dönüyor. Aman Allah'ım olmuyor derken golü yedi mi demoralize oluyorsun. Gençlerbirliği'nin maça iyi hazırlandığını net bir şekilde gördüm. Sonuçta topu Galatasaray sahip olur demiş. Merkezi çok iyi kapattı. Hep kenarlara yönlendirdi. Ortalar yaptı. Galatasaray da kenarları iyi kullandı. Ortalar yaptı. Girdiği pozisyonları ilk yarı özellikle değerlendiremedi. Gençlerbirliği yarım pozisyonda ki böyle deplasmanlarda serbest vuruşlar çok önemlidir. Onu almaya çalışırsın. Bir tane kesilen o yarım pozisyon diyorum ama çok güzel ortada Galatasaray defansının hatasında Niang'ın golü geldiğinde Galatasaray taraftarlar bir stres yaşadı. Çünkü
Galatasaray bu akşam 3 puandan daha fazlasını kazandı. Kazandığı şeyler Barış Alper ve Icardi oldu. Ama Galatasaray taraftarının bu akşam huzurlu uyuyacağını düşünmüyoruz. Çünkü önümüzdeki hafta içi oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçı ve Fenerbahçe maçında kadro kurması bayağı zorlaştı Galatasaray'ın. Sakatlıklar ve cezalılar Galatasaray taraftarının uykularını kaçıracak gibi duruyor.